Evet. Biraz geç kaldık. Murat'a tekrardan İstanbul'dan araba bakıyoruz. Bakmaya çıkıyoruz şimdi. Aslında sabah çıkacaktık da <laughs> Uygar'la ikimiz uyanmadık. Kızdı kendisi de, biraz sinirlendi. Yine Vectra bakıyoruz Murat'a. Güzel Vectra'lar bulduk İstanbul'da. 2.0 otomatik bakıyoruz. 2.0 otomatik Vectra'ların da hani olursa dolusu olsun diye, iyi olur diye düşünüyoruz. Hani deri koltuk olur, CD paket, CDX yok zaten. CDX çok az var. Olanlarda xenon farları falan değiştirilmiş olduğu için yani xenon farları varmış, çıkarmışlar. Ya da çoğu CDX'te şey yok. Sunroof yok. CD'de bakıyoruz, o yüzden fark etmez. 2.0 olması zorunlu ama. Otomatik olsa da çok iyi olur ki zaten 2.0'ların büyük çoğunu otomatik. İstemeseniz otomatik almak zorunda kalabilirsiniz. Şimdi bir araca gidiyoruz. Bakalım araçtan baktıktan sonra bir anlatırım. Evet, bindik arabamıza. Şöyle aktüel tüketim 1.2, 1.4. Normalde 0.5-0.6 oluyor. Biraz bekliyoruz. Çok hafif. 30 saniye, 40 saniye. Birazcık ısınıp birazcık düşmeye başlayınca aktüel tüketim yola çıkarız. Şimdi şöyle Vectra'lar hakkında arkadaşlar, yani aynı model Astra'lardan 98 2000 model Astra G'de bakıyoruz ama Astra G'ler Vectra'ya göre daha sonuçta bir sınıf düşük, daha konforsuz, daha donanımsız, daha düz arabalar. Belki bakımı daha kolaydır. Sonuçta hem 1.6 hem çoğu manuel Astra G'nin otomatiklerine mümkün değil. Bizim 30 bin lira civarı bütçemiz var. 35'in altında otomatik bulmak imkansız Astra'da. Biz de Vectra bakalım dedik. 2.0 olsun, yakıtını karşılarız, onda sıkıntı yok. MTV farkı zaten artık yok. 2.0'ın bize pek bir dezavantajı olmaz. Hem yürür, yani 136 beygir makine atmosferik de olsa yürür. Hem de otomatik olursa hani konforlu olur. 2-3 sene kullanır. Çünkü biz o aracı yine boş durmayız. Aynı kendi araçlarımız gibi düzeltiriz, yaparız sürekli. Adam gibi hale, bir güzel bir hale getiririz. Öyle olacağı için muhtemelen şey yok yani. Çok kozmetiğine falan cart curtuna takılmaya gerek yok. Dediğimiz gibi Adapazarı'ndaki arabada bagaj kapağında, depo kapağında, tüm eşiklerde çürükler vardı. Ciddi çürükler vardı. Elinizde içeri giriyordu. Şanzımanında vuruntu vardı. Yani güneş yanı da vardı. Boyatmamız da gerekiyordu. Yaparız ama şanzıman işi falan sıkıntı. Sonuçta yaşlı araba. Hiç olmayabilir. En azından bir şanzımanı temiz arabaya bakalım. Şimdi bir araca bakacağız. Oradan ayrıldıktan sonra tekrardan bir sürü araç var elimizde. Tek tek muhtemelen dolaşacağız. En son beğendiğimize gideriz. Ne yaptık bugün? Bir tane Vectra'ya baktık. 98 model, yine makyajsız, gri renkte. Kaporta problemleri var ufak tefek. 100-200 liralık şeyler <laughs> bunlar, hallolmayacak şeyler değil. Şöyle.
Bir tamponlarının boyanması lazım. Bagaj kapağının boyanması lazım. Bir güneş yanığı var.
Ya hangi arabayı alırsan al bu modelde lazım yani.
Yani 98 model.
Gerekli bunlar opsiyon listesi resmen yani. Bu arabada yapman gereken.
Opel abi bir de yani bu güneş yanığı H kasaya kadar devam etti. H kasada da var güneş yanığı. Bir şeyde yok. Normal güneş yanığı olması. Onları yaparız. Ufak tefek detayları var. Çıtası mıtası falan değişir. Gerçekten ucuz Vectra'nın parçaları artık. Yan sanayisi de bol. Kozmetik ürün yan sanayisini alırsın. Kozmetik parçanı.
Herhalde canım ne olacak? 160 liraya far satıyor adam makyajlı.
Heh, alırım ne olacak? 120 lan.
120 arka stop 160.
Arka stop 160. Onun motor parçalarını alma.
Ya zaten
O aracın bize motor şanzıman olarak hoş geldi. 31 civarı bir fiyatı var. Şimdi oradan şeye geçtik. Otomobilin kalbine. Gaziantep Şehit Kamil'in İstanbul şubesine geçtik.
ya abi üf, falan.
Oto Center'a, İstoç'a.
Ya
Arkadaşlar bir tane Vectra gördük.
oğlum ilana bakıyorsun.
Bordo.
10 numara araba diyorsun, tamam mı? Bunu almazsak başka bir şey alamayız biz falan. Arabaya bir gidiyorsun.
Bakın çift çıkış egzoz. Bu arada ilanda tek çıkıştı burada görmüşsünüzdür.
Evet. Başka araba, ben söyleyeyim, plakayı takmışlar.
Ebe.
Muhtemelen öyle. Koltuklar da farklıydı abi. İlanda nasıldı?
Aynen yırtık değildi koltukta.
Çiçek gibiydi koltuklar ilanda. Burada yırtık pırtık. Başka arabaydı o.
Oğlum plakaya baktık mı biz lan?
Kanka başka arabaydı o, ben söyleyeyim.
06 plakaydı bu.
Tamam plakasını takmıştır, ne olacak?
Bordo araç böyle ilanda pastacılı al tertemiz. Farları yeni zaten, ön farları. Makyajlı far takılmış. Makyajsız araba. Makyajlı arka far takılmış. Arka tampon GTS Vectra GT tamponu. İçi 5, dijital klima 2.0 otomatik ve koltuk ısıtma, tek eksiği sunroof. Araba jillop duruyor ama yanına bir geldik. Yani direği mi kesilmiş, bagajdan mı girmemişler, kapısı mı göçmemiş.
A sütununda böyle şey dalga vardı. Parça kaynatmışlar.
Kaput.
Kaput zaten.
Öyleydi kaput yani, birine vurmuş gibi. Yamulmuş, bastırmak.
İlanda gözüküyor muydu ona? Ben o kadar detaylı incelemiyorum. Kaputu var belli mi?
Gözüküyor. Gözüküyor, kaput gözüküyordu da.
Ha gözüküyor.
Şimdi mesela tavan boyasız diyordu. İlanı aradık, komple boyalı dedi. Şanzımanda vuruntu yok. Yazmıyor bir şey yani. Biz sorduk, var dedi. Ha 20 yaşında arabalar, ufak tefek şeyler bunlar, illaki olur diyor.
Gri araba çok iyiydi.
Şimdi ben büyük konuşmuyorum ama 20 yaşında bizim araçlarımıza gelsinler, baksınlar bakayım vuruntu var mı? Kaportasında bir bokluk var mı?
Onun bu ne lan?
Bir şey var mı?
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum siz? Her gün geçtiğimiz yola bak. Kanka orada kaza var bak.
Bir selfie çubuğu alalım.
Orada bir şey var.
Şu A101'e uğrayalım, bir selfie çubuğu alalım ya.
Hemen şimdi.
Varsa alayım aynen. Kanka elim ağrıdı. Öyle olmaz ki. Selfie çubuğu uzaktan tutacağız şimdi şunu.
Cordoba var kanka, TDI.
Murat, ne diyorsun Vectra hakkında?
Ya mantıklı geliyor. Başka da zaten bütçemize göre araç bulamıyoruz.
Astra G var.
Bütçemize göre değil o ya.
Değil mi?
Aradığımız özellikler.
Muhtemelen gittiğimiz 32-33'e bulduğumuz Astra G'ler bunun gibi olacak.
Aynen.
Değil mi?
Vectra, baktığımız gri Vectra gibi olacak.
Hayır, kırmızı gibi olacak.
Kırmızı gibi olacak.
Yok ya, o kadar da olmaz.
Ya oğlum en ucuz ikinci ilan 32, ilki 28, ikincisi 32. Ne bekliyorsun ki yani? Belli Astra G'ler tutulmuş. Yani şey, para ediyor arkadaşlar Astra G.
Ben telefonla görüşeyim.
İlk baktığımız araca, daha doğrusu İstanbul'da ilk baktığımız araca tekrardan geri dönüyoruz şimdi. En son İstoç'taki araçtan sonra Rami Otopazarı'nın orada galericiler, bir galerideki arabaya baktık. Araç güzel, oradaki kötü değildi. Sadece bir airbag lambası yanıyordu ama onun dışında fena durmuyordu.
Şurada market buluruz.
Yani o araç güzeldi, gri araç. Lacivert hakkında ne düşünüyorsun Rami'deki? Güzel ama 38, 32,5'tan aşağı inmedi abi.
Ben mi?
Biraz da korkuttu bizi.
O arabanın nedeni 30 liraydı ya.
Yani 60'lı yaşlarında Trabzonlu ağır abi bir dayı galerinin sahibi. Böyle babacan.
Ha bak burasıymış Uygar.
Evet Batuhan, Kancar Oto Ekspertiz'e geldik. Ne düşünüyorsun?
Evet, şu an arkadaşlar yeni araç alıyoruz. Şu an aracı ekspertize sokuyoruz. Bir sıkıntısı var mı ona bakıyoruz. Umarım beklediğimiz gibi çıkar araç. Biz de pişman olmayız.
İnşallah. Murat.
Bakalım. Vallahi bir heyecan bastı. Yalan yok.
Murat.
Evet.
Arabayı almaya geldik. Artık son aşama. Buradan notere götüreceğiz.
Evet. Heyecan.
<laughs> Evin önünde bekliyoruz.
Korku. Beklemedeyiz. Dayı inşallah gelecek.
Dayı şanzımandan mı kaldı? Ne yaptı ya? <laughs>
Ya bakalım.
Yok yok, bir şey olmaz. Abi gazcı belli. İyi hadi bakalım. Noterde görüşürüz. Allah. Murat. <laughs> Sen mi? Murat. Murat camı aç Murat.
Ne?
Murat.
Ben telefon alırken
Bas arkaya. Ha. <laughs> Murat sen mi beni takip ediyorsun, ben mi seni takip ediyorum?
Shell'le buluşalım.
Shell'de.
Evet.
V-Power.
Büyük power.